Evet, herkese merhaba. Bugün İzmir Çeşme Çiftlikköy'deyiz. Kahvaltımızı şu an bulunduğumuz yerde yaptık. Ne yaptık? Kendimizin getirdiği kahvaltı malzemeleri bu mekanda çayımızı, kahvemizi, suyumuzu söyleyip içebiliyoruz. Çok güzel, şirin bir yer Çiftlikköy. Çiftlikköy'ü size tanıtmak istedim. Burada da abilerimle sohbet ettik. O sohbeti de ekrana dökmeye karar verdik 1-2 dakika. Öncelikle tabii sizlere tanıtmak isterim. Abi isminiz neydi?
Ersan, Ersan.
Ersan abimiz, Mehmet abimiz.
Mehmet.
Kendileri akraba. Ersan abimiz 86 mıydı?
Evet, 86.
86 yaşında abim diyorum maşallah. Pırlanta dimdik ayakta.
Maşallah.
İzmir'in yerlisi değil mi Ersan abi?
Evet, evet, evet.
İzmir'in yerlisi Ersan abim. Yine yeğeni mi diyelim, kayınçosu neydi?
Kayınçosu. Mehmet.
Mehmet abimiz ve aynen Çiftlikköy'ün yerlileri bize kısaca Çiftlikköy hakkında bilgi verecekler.
Buranın da yerlisi.
Bilen insanlardan bilgi almak, evet, en doğrusu.
Elimizden geldiğince.
Evet Mehmet abi, sana soralım. Çiftlikköy konum olarak nereye yakın?
Çiftlikköy konum olarak Çeşme'ye yakın. 5 kilometre civarında.
Evet.
Çeşme'ye yakın.
Daha önce yani ne kadar zamandır böyle büyüdü?
Bu büyüme hızı galiba bu 15-20 sene civarında oldu.
20 sene, 20 sene.
Birdenbire. Büyüme yılı 10 senedir. Çok gelişti, birdenbire gelişti yani.
Evet, onu birdenbire. Ama gene de o köy havasını aslında yaşıyor muyuz?
Biz bu köy havasını yaşıyoruz ve köy değil burası, Çeşme'nin mahallesi olarak
Mahalle, mahalle.
Ha, mahalle oldu artık.
geçiyor ama Çiftlik köyü atamıyoruz.
Çiftlikköy.
Çiftlikköy kalıyor. Çiftlikköy olarak geçiyor.
Evet, eşim, çocuklarım, yani ben gerçekten Çiftlikköy'ü çok seviyoruz. Çeşme'ye tatile geldiğimizde kahvaltımızı burada yaparız. Akşamları yemeğe buraya geliriz.
Her zaman buyurun gelin.
Evet, <laughs> evet, teşekkür ederiz. Ersan abi, siz ne işle meşgulsünüz?
Ben emekliyim.
Emekli, mesleğiniz?
Mobilyacıyım.
Evet, Ersan abi de mobilyacı
<laughs>
idi. Şimdi emekliliğin keyfini sürüyor musun?
Emekliliğin keyfini çıkarıyoruz.
İzmir'de mi yaşıyorsunuz?
İzmir'de yaşıyoruz. Evet.
Şimdi
Yazın buraya geliyoruz. Çocuklarımın yanına.
ne güzel. Peki şeyi soracağım Mehmet abi. Şimdi burada şimdi denize burada girilebiliyor herhalde.
Her yerde girebiliyorsun.
Ha, şimdi buranın bir güzelliği var. Çeşme'nin özellikle bu anlamdaki yani güzelliği şu. Denize girebileceğiniz yerler çok yakın birbirine. Yani konum olarak birbirine çok yakın yerler. Hani uzak bir yol kat etmiyorsun.
Yani şimdi bizim buranın avantajı ne biliyor musunuz? Şimdi bak şu anda Poyraz esiyor. Poyraz.
Heh.
Havamız Poyraz. Ama burada da denize girilebiliyor.
Arka tarafta Altınkum dediğimiz gittiniz mi oralara?
Altınkum'u biliyoruz. Dün oradaydık.
He. He, Altınkum dediğimiz yer var. Oraya gidiliyor. Yakın bir şekilde 4 kilometre buradan.
Evet. Kesinlikle Çeşme'den, hatta biz de onun yorumunu yaptık. Çeşme'den çıktığınızda her yere 10-15 dakikada varabiliyorsunuz.
Evet.
Bunun bir güzelliği var.
Ve her yerde çok da güzel.
Evet. Peki sizin mesela en çok Sedat kardeşim şuralarda denize gidin diyeceğiniz yer nereler?
Şu anda Pırlanta plajı.
Pırlanta plajı, Altınkum.
Altınkum. Yani köyün içinde her yerde girilir ama hani en önemli olan onlardır yani.
Peki Çiftlikköy'deki şu an bakıldığı zaman hani sezon açılmadan önce yaşayan insan sayısı kaçtır tahmini? Bilginiz var mı?
Baya baya da var ama tam olarak bilmiyorum. Çünkü buranın nüfusunu da şeyini de bilmiyorum ama yazın burası dolup taşıyor.
Hı hı. <laughs> Yani kiralık ev, apart bulmak
Yani bulamazsınız. Mümkün değil. Zor.
zor.
Zor. Bunu burada kiralık ev bulman için yazın değil, kışa doğru yapmaya başlıyorsun aramaya.
Kıştan rezervasyon yapmak lazım. Ersan abi eviniz yok mu? Bir ev olsun da bir kiraya verin de gelelim biz de buraya. Çiftlikköy'ü çok seviyoruz.
Şimdi ev burada evin fiyatları da çok yüksek oluyor şu anda.
Ben de emanet geliyorum.
Gitgide bu bir iki sene içerisinde %100 katlama oluyor.
Evet.
%100 katlama. Bir ev mesela 550 liraysa şimdi 1100-1150 lira. Bir türlü yani.
Anladım. Bir de şöyle hani bizi izleyecek olanlara da bilgi verelim. Şimdi burada apart var değil mi? Apart, pansiyon tarzı yerler var.
Apartlar var. Var var var.
Oteller var.
Tabii oteller de var.
Yani Çiftlikköy diye yazdığı zaman insanlar artık teknoloji var. Kalınabilecek yerler diye ama bir hayli var olduğunu herhalde görüyoruz.
Evet var.
Şimdi burada bir de dikkatimizi çeken şey şu oldu. Mesela hani Çeşme'deki yoğunluğu burada pek görmüyoruz. Burada biraz daha kafa dinlemek hani daha sanki iyiymiş gibi değil mi burada?
Valla burası
Çeşme'ye dışarıdan çok gelen var.
Evet.
Dışarıdan çok gelen var. Buranın halkı kendi buraya gelen emanet değil.
emekliliğin yeri.
Yerlisi. <laughs>
En az 6 ay durur burada.
Ha, Çiftlikköy'deki fark bu.
En az 6 ay. Onlar orada Çeşme'de olanlar günübirlik gelir.
Tamam. 3-5 gün gelir.
Haftada evet, tabii.
Aynen haftalık gelir.
Tabii tabii.
1-2 hafta gelir ama buradakiler 5-6 ay burada kalır diyorsunuz.
Tabii. Tabii.
Buradakiler emekli olup da geliyorlar buraya dinlenmek için, kafa dinlemek için geliyorlar
Ekseri emekliler buraya geliyor.
Evet.
buraya.
O zaman Allah bize de nasip etsin diyelim.
İnşallah, inşallah buyurun gelin.
Biz <laughs> Çiftlikköy'ü çok seviyoruz. Sizleri de tanıdık. Çok sevdik. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz yani.
İnşallah Yine bir dahaki geldiğimiz zamanlarda da sizlerle sohbetlerimiz olacak. Güzel bir eski zaman hani sohbeti yaptık. Ben de büyüklerimle birlikte böyle kıraathane derlerdi. Aslında kahvehane hani kıraathane olarak geçerdi.
Evet.
Biz de bugün hem Çiftlikköy'ü konuştuk hem de sohbet ettik böyle. Yaşamla ilgili sohbetler yaptık. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Çekimlerimizin devamı gelecek. Ekranda şimdi onları da paylaşacağım sizlerle. Sohbetimizi burada sonlandırıyoruz. Ersan abimize ve Mehmet abimize teşekkür ediyoruz.
Hoş geldiniz. Merhabalar.
Ve işte şimdi tam zamanında geldin. Seni çağıracaktım. Yılmaz abi.
Yılmaz.
Yılmaz abi de mekanın sahibi.
Buranın sahibi.
Mekanın neydi müzik vardı.
Teşekkür ederim.
Mekanın sahibi geri geldi. <laughs> Yılmaz abi, buranın işletmenin adı neydi?
Köylüm Kafe.
Köylüm Kafe. Biz kahvaltılarımızı geliyoruz, malzemelerimizi alıyoruz. Getiriyoruz kahvaltı malzemelerimizi. Çayımızı Yılmaz abiden alıyoruz. Denizin kenarında kahvaltımızı yapabiliyoruz. Kendi ürünlerinizi, kendi malzemenizi getirip burada kahvaltınızı yapabilirsiniz. Yılmaz abiye de teşekkür ederiz.
Ben de size teşekkür ederim.
Köylüm Kafe'ye bekliyoruz o zaman.
İnşallah.
<laughs> Evet. Videomuza devam ediyoruz. Az önce Çiftlikköy'ün yerlisi abilerimizle sohbetimizi yaptık. Onlar bize Çiftlikköy hakkında kısa bilgiler verdiler. Ben de bunun devamını bu görüntülerle tamamlayayım size. Çiftlikköy işte Çeşme'ye 5 kilometre uzaklıkta. Çok şirin, güzel bir yer. Biz Çeşme'nin içindeki yoğunluktan ziyade burada zaman geçirmeyi daha çok seviyoruz. Özellikle sabah kahvaltısını az önce bahsettiğimiz gibi kendimiz aldığımız yiyeceklerimizle geliyoruz ve çayımızı, kahvemizi, neyse suyumuzu istiyoruz. O bulunduğumuz mekanda kahvaltımızı yapıyoruz. Yani dışarıdan getirdiğimiz kendi yiyeceklerimizle karnımızı doyurduk. Ve şimdi denize doğru gideceğiz. Şimdi Çiftlikköy'ün hangi plajlara olan uzaklığı diye soracak olursak onlar da buradan Pırlanta plajı yaklaşık 2-3 kilometre civarı en fazla. Altınkum plajı var yakınında, Boyalık plajı var. Yine Çeşme'nin o tarafa devam edecek olsak Ilıca plajı, onlar ki daha önceden de çekmiş olduğum videolarda vardı. Onları da sizlere Hani izlemenizi tavsiye ederim. Ama Çiftlikköy'ü daha önce çekim yapmamıştık. Yani burayla ilgili herhangi bir bilgi vermemiştim. Bu tatilde bunu da eklemek istedim. İnşallah hoşunuza gider, beğenirsiniz. Elimizden geldiğince tanıtmaya devam ediyorum. Dediğim gibi Çiftlikköy'ü biz akşamları da sakin sahil kenarında hem yürümeye de geliyoruz. Bazen buradaki restoranlarda karnımızı da doyuruyoruz. Yani demek istediğim Çiftlikköy gerçekten daha sakin, daha gürültüsüz sahil kenarında bir yer. Köyden artık mahalleye dönüşmüş ve biraz daha büyümüş. Özellikle bakıldığı zaman tabii ki göç alma son 10-15 senedir hali tabii ki biraz daha büyümüş durumda. Abilerimizin de dediği gibi 5-6 ayını burada geçiren yerliler, işte yazlıkları olan kişilerin dışında yine bu bölgede apart, pansiyon, otel tarzı yerlerde var ama rezervasyonlarınızı biraz daha erken yaptırmanız gerekiyor. Sebebi yer bulma sorunu yaşamamak için. Evet, şöyle dönerek bakalım bugünkü görüntülerle, yani bu görüntülerle, deniz görüntüleriyle. Bu arada onu da söylemek istiyorum. Şu görmüş olduğunuz Sakız Adası, yani Çeşme'ye çok yakın. Biz 2-3 sene önce geçmiştik. Feribotla Çeşme Limanı'nda arkadaşlar bu kıvrımın hemen arkası. Bu kıvrımın hemen arkası Çeşme Limanı'ndan gemiyle geçmiştik. Kendi arabamızda, yani bu bölümde büyük arabalı feribotlar var. Onlarla geçebiliyorsunuz. Sakız Adası, Yunanistan'ın adalarından Sakız Adası da yaklaşık bir saatlik bir yolculukla geçmiştik. Tabii ki sezon tekrar açılıp bu pandemi sürecinin etkisini azaltmasıyla birlikte o bölgelere de ziyaretimiz olacak. Keşke onları gittiğim zaman çekip de böyle koyabilseymişiz. O zamanlar böyle aktif değildik. Ama bu görüntülerle sizleri bugünkü videomuzu sonlandıracağız. Çiftlikköy'den size bahsedeceklerim bu kadar diyelim. Hepinize güzel günler dilerim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, sağlıklı ve mutlu kalın diyorum.